Değerli izleyicilerimiz, Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün Isparta bölgesinden sizlere sesleniyoruz ve pide ile, ızgara ile ilgili bütün merak ettiklerimizi Ümit Bey'den alacağız. Hep beraber izliyoruz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz efendim. Misafirperverinize çok daha iyi olduk. Ümit Bey kimdir? Ne zamandır bu sektöre hizmet veriyor? Biraz sizi tanıyabilir miyiz?
9 yıldır bu sektörün içerisindeyim. Çocukluğumdan beri bu işi yapmaktayım. Elimden geldiğince insanlara kaliteli ve güvenilir hizmet vermek için çaba gösteriyorum.
Burada yaptığımız menü seçeneklerimiz nelerdir? Mutfağımızda neler yapılıyor efendim? Ekran başındaki izleyicilerimize bunları aktarabilir miyiz?
Bizim lezzetlerimizi tatmaya geldiğinizde Isparta'nın kıymalı pide, peynirli pide, kaşarlı, kuşbaşılı, lahmacun, Mevlana gibi pide çeşitlerimiz bulunmakta. Bir de Isparta'ya özgün şiş köftemiz, tavuk şişimiz, kanat, kuşbaşı şiş, bonfileden ve et sarma ürünlerimizde, güveç çeşitlerimizde insanlara hizmet vermek için buradayız.
Normal çöp şişten Isparta şiş neyin farkı var efendim? Bunları biraz anlatabilir misiniz burada? Lezzet bakımından, kullandığınız malzeme bakımından ve sos, baharat bakımından. Ekran başındaki izleyicilerimize biraz bilgi verelim.
Şimdi çöp şişle Isparta şişin arasındaki fark çöp şiş kuzu etinden veya da dana etinden çubuğa saplanarak pişiyor ve Isparta şişin özelliği ise sadece kıyma ve dananın iç yağının ve tuzun birleşmesiyle ve fırından çıkan sıcak kuru pidelerle beraber sulu, lezzetli, güzel bir şiş kıvamına geliyor yani. Herkese tavsiye ederim.
Ümit Bey, senelerdir bu bölgede esnaflık yapıyorsunuz efendim. Kaliteli çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz. Bu anlamda müşterilerin geri dönüşleri sizlere nasıl oluyor? Lezzetlerinizi nasıl buluyorlar?
7,5-8 yıllık bir esnaflığım var. Öyle fazla başka yerlerde çalışmışlığım yok. İşimi öğrendikten sonra kendi işimi yapmaya, insanlara kaliteli, güvenilir hizmet vermek için bu yola baş koydum. Benim müşterim beni denedikten sonra geri dönmeme gibi bir ihtimali yok kesinlikle. Kaliteyi bozmadığımız için işten yana da hiçbir zaman korkum olmadı.
Biraz da mutfak kısmına girelim diyoruz Ümit Bey. Burada yapılan malzemelerimizin alımları, sunumları, kullandığımız malzemenin kalitesinden biraz bahsedebilir misiniz?
Ürünlerimiz genellikle günlük ve taze bir şekilde alınmasına çok dikkat ederim. Özellikle ete, etin karışımına, et karışırken işi kesinlikle şey yapmam, yani titizlikle etin o kıvama gelmesi için elimden gelen titizliği sunarım. Yeşillikleri günlük elimden geldiğince temiz ve taze diri yeşillikleri alıp Özenle yıkandıktan sonra personelimle beraber sunuma hazır bir hale getirmeye çalışıyoruz.
Biz de buradan ekran başındaki izleyicilerimize diyoruz ki mutlaka Isparta'ya gelip bu lezzetleri tatmanızı tavsiye ediyoruz efendim. Türkiye'nin dört bir yanından bizleri izleyen izleyiciler sizlere ulaşmak istediklerinde hangi internet sitelerinden ulaşabilirler?
Isparta'ya geldiğinizde kesinlikle beni denemenizi tavsiye ederim. Isparta'ya girdiğinizde köy garajında 136. caddede Sever Pide ve Izgara Salonu da yerimiz No 18'de yerimiz bulunmaktadır. Yemek Sepeti, Instagram, Facebook sayfamız ve Google'den bizi araştırdığınız zaman her yerde bize ulaşabileceğiniz ve gece gündüz her zaman bizden paket servislerini ve yerimize geldikleri zaman güler yüzlü personelimle beraber ağırlamaya hazırız.
Röportajı sonlandırmadan önce son olarak eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Öncelikle Star TV, Eurostar olarak beni seçip buraya kadar zahmet verdiğiniz için, benimle bu röportajı yaptığınız için size teşekkürler ederim. Hayatınıza, yani işinize başarılar dilerim. Bizim de Isparta'ya gelip her zaman bizim bir çayımızı kahvemizi içmeye bekleriz.
Bu bölgede en lezzetli tatları sizlere sunmuş bulunmaktayız efendim. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşça kalın.